Adem, yorgun bir günün ardından evine döndü. Sonunda yatağına uzanıp uyumayı planlıyordu. Ancak, gece yarısı saat üç civarında ürkütücü bir sesle uyandı. Alt kattan gelen bir kapı gıcırtısı. Bu saatte kimse eve girmemiş olmalıydı. Hafifçe yataktan kalkıp, ayaklarının altındaki tahtaların çıkardığı sesi bastırmak için dikkatlice yürüdü. Alt kata inen merdivenlerin başına geldiğinde, salondan yayılan soğuk bir rüzgar hissetti. Gözleri karanlıkta şekillere odaklanmaya çalışırken, salonda bir hareket fark etti. Kalbi hızla çarpmaya başlamıştı. "Kim var orada?" diye seslendi ama yanıt yoktu. Elini titreyerek, salona giden ışık anahtarına uzattı. Ancak, ışık bir an için gözlerini kamaştırdıktan sonra tekrar söndü. Korku Adem'in iliklerine kadar işledi. Bir anda, salondan gelen ağır adımlar duymaya başladı. Adem geri çekilmek istedi ama ayakları yere yapışmış gibiydi. Adımlar yaklaştıkça korkusu büyüdü. Gözlerini kırpıştırdı ve sonunda karaltıyı seçebildi. Uzun, gölgeli bir figür ona doğru yürüyordu. Adem'in içi ürperdi, derin bir korku iliklerine kadar işledi. Figürün adımları her geçen saniye daha da netleşiyordu. "Adem," dedi figür boğuk bir sesle. "Beni hatırladın mı?" Adem, soğuk terler içinde, bu sesin kendisine tanıdık geldiğini fark etti. Yıllar önce kaybettiği arkadaşı Mete'nin sesiydi. Mete, bir kazada ölmüştü ama şimdi karşındaydı, hayalet gibi. Gözlerinin derinliğinde, Mete'nin yaşadığı acı ve öfkeyi görebiliyordu. "Mete nasıl?" Adem cümlesini tamamlayamadı. Korkudan sesi çıkmıyordu. Kalbinin ritmi, sanki göğsünden fırlayacakmış gibi atıyordu. "Mecbur bırakıldım. Artık buradayım ve seninle konuşmam gereken şeyler var," diye yanıtladı Mete'nin hayaleti. Adem geri adım atarken, figür giderek yaklaştı ve Adem'in omzuna soğuk bir el dokundu. O an, geçmişe dair bir dizi görüntü Adem'in gözlerinin önünde canlandı. Mete'nin ölümü, Adem'in içinde derin bir suçluluk duygusu uyandırıyordu. Çünkü o gece, Mete'nin kaza yapmasına sebep olan araçta birlikteydiler. Adem, kazadan sağ kurtulmuş, Mete ise ölmüştü. "Mete, ben ben ne yapabilirim?" diye sordu Adem, gözyaşlarını tutamayarak. Mete'nin hayaleti, yüzünde kederli bir ifadeyle baktı. "Beni kurtaramazsın, Adem. Ama sana yardım edebilirim," dedi. Adem, mezar taşlarının arasından fısıldayan sesler duymaya başladı.
Her biri, Adem'e geçmişte yaşadığı korkunç olayları hatırlatıyordu. "Hepimiz buradayız, Adem," dediler. "Ve sen de artık bizimle olacaksın." Adem, donmuş bir halde, sonunun geldiğini kabullenmek zorunda kaldı. Hayatı boyunca kaçtığı karanlık şimdi onu tamamen sarmıştı. Gözlerini kapattığında, etrafındaki gölgeler üzerine çöktü ve Adem'in ruhu sonsuza dek mezarlığın karanlıklarına hapsedildi.